Başkanım, e, dün belediye başkan aday adaylığınızı açıkladınız. Bugün A S K F'yi ziyaret ettiniz. Neler söylersiniz?
Ekrem abi bizim yıllardır dostumuz, her zaman da bir araya geldiğimiz bir büyüğümüz. Samimiyetle Kahramanmaraş sporunun gelişmesi için elinden gelen gayreti gösteren ve desteği veren bir büyüğümüz. Tabii A S K F Başkanı olması hasebiyle bugün ziyaretine geldik. Yönetimiyle beraber bizleri ağırladılar. Kendilerine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. yirmi yıllık belediye başkanlığımda yirmi yıldır da spor camiasından birisi e, olarak spora verdiğimiz destekten dolayı sık sık da bir araya gelip istişarelerde bulunuyorduk. E, Kahramanmaraş'ta sporun geliştirilmesi, Türkoğlu'nda e, spora katkı sunulması noktasında. Bugün de bu ziyaretimizde e, konu A S K F olunca sporla ilgili özellikle sohbetlerimiz oldu. E, tabii Beyoğlu ve Türkoğlu Belediye Başkanlığı döneminde beş tane spor kompleksi, yirmi bir tane de halı saha yaptık. İki defa Bal Ligi'ne çıktık. Sporu seven, e, okçuluğu Türkiye'de en iyi e, konuma getiren ilçelerden, e, tanıtan ilçelerden biriyiz. Güreşleri on üç yıl boyunca e, yaptık. E, bugün ise aday adayı olarak e, buraya geldim. Tabii Kahramanmaraş'ımızda iki tane büyük e, spor e, stadımız vardı. Şu anda kullanılamaz halde yıkıldı. E, Kahramanmaraş'ın spora ihtiyacı var. Spor yapan insanlara, gençlere ihtiyacı var. Ama spor yaşam alanlarında etkin bir şekilde tesisleşme noktasında e, yapılması gerekiyor. Allah bize nasip ettiği takdirde Türkiye'nin en güzel statlarından birini ve Türkiye'de Kahramanmaraşlı gençlerimizin inşallah Süper Lig'le tanışması için elimizden gelen e, gayreti göstereceğiz. Sadece futbol değil, diğer branşlarda da özellikle bizim Kahramanmaraş'ımızın e, işte tarihinden kadim e, spor dalı olan güreş konusunda ve diğer dallarda da elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Projelerimiz hazır. Biz çünkü geçmişte yaptık. İnşallah geldiğimiz takdirde buraya çok güzel bir e, tesisleşme için start vermiş olacağız. İlgi ve alakalarından dolayı yönetim kurulu üyeleriyle beraber Ekrem Karaoğlan başkanımıza da teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim başkanım. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ziyaretiniz bizi son derece memnun ve mutlu olduk. Çünkü e, spor anlamında memleketin ihtiyacı olan ne ihtiyacımız varsa federasyon olarak da kulüplerimiz adına ne ihtiyacımız varsa her zaman ilettiğimiz sorunlarımızın da her zaman çözüm odağı oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çıkmış olduğunuz bu yolda da Allah e, muvaffak eylesin. Allah hakkımızı hayırlısını versin. Tabii ki burada belediye başkanı olacak, e, Büyükşehir Belediye Başkanı olacak e, kişinin de sizin gibi donanımlı, belediyecilik, yirmi yıl belediyecilik yapmışsınız, başkanlık yapıyorsunuz. E, donanımlı bir e, beyefendinin başkan olması bizi son derece e, mutlu edecektir, memnun edecektir. E, çok teşekkür ediyorum ziyaretinizden dolayı.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah e, muvaffak eylesin diyorum.
Sağ olun Ekrem abi.
Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.